Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bu videomuzda sizlerle birlikte hatta şunu da açayım ben. Bu videomuzda nasıl şu mouse'un bu lanet olası beyaz imleci var ya, bu lanet olası beyaz imleci nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Öncelikle internetimize giriyoruz da benim modem gelmiş mi ona bir bakayım. Tamam, gelmiş lanet olası modem. Şimdi lanet olası internetimize giriyoruz. Hatta ben burada indirdim ama ben size nasıl indirdiğimi onu da göstereyim. Şurada görüyorsunuz. Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama. Görüyorsunuz mu bilmiyorum, pardon. <laughs> Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Sağ en altta bir üçgen var. Abi ne kastın ya. Şunları da kapat da. Demli çay. Yandex'ten girelim bari. Yaz abi. Şuraya yazıyoruz. Farklı mouse yani imleçleri. Şunu da bir kapatayım sesi. Heh. Buradan 2015 en güzel fare mouse işaretçilerine bir bakalım. Buna girmedim ama bir bakalım. Abi ne kastın ya? Videoda bu kadar kasıyor mu lan? 16, 17 FPS. Allah Allah. Fraps. Abi yeter. Yeter. Bilgiler listesi tamam. Burada farklı sitelerden de girebilirsiniz. De bunlar çok da güzel değilmiş ya. Yok, bunlar güzel değil. Bu videonun açıklama kısmında görmüştüm ben de. İmleçler, programlar. Abi biz Yandex'ten girmesek öyle bir deneyelim. Geçmişe bir gidelim şuradan. Heh, tamam. Şimdi geçmişten bakalım arkadaşlar ona. Ben bir siteden girdiydim fakat Heh. Geçmişten bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi dur bir saniye arkadaşlar. Kaldıralım. Bakalım neredeymiş o. <laughs> Bebek kavgası. Ay. O neydi ya? Ha, fare imleci nasıl yapılır? Böyle bir videoya girdiydim ben. Yok, fare imleci nasıl yapılır değildi, pardon. <laughs> Müzik kavgası. Fare imleci nasıl yapılır? Mouse imleci nasıl değiştirilir? Bunun olması lazım. Heh, bu galiba. Aynen bu. Heh. Ben şunu linkini bir kopyalayayım da. Bir saniye. Aman, not yaz işte şuraya. Notepad. Heh, tamam. Ben bunun linkini aşağıya koyarım arkadaşlar, videonun açıklama kısmına. Bu siteye bir girelim biz. Bu ne abi? Ama bu da mı değil abi? Arkadaşlar bir saniye şimdi siz internetten bir siteden bulursunuz yani, internete yazın. Ben onu bulamadım da. Neyse büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuzdur ama indirin, onu masa üstüne kopyalayın. Masa üstüne kopyaladıktan sonra mesela benimki bu. Şimdi daha sonra gelin başlata. Windows 8 ise onu bilmem. Ben Windows 7'de gösteriyorum. Denetim masasına gelin. Burada denetim masasında arama yerine fare yazın. Fare. Bunlardan hiçbirine tıklamıyorsunuz. Direkt yeşil fareye tıklıyorsunuz. Daha sonra denetim masası ile işiniz kalmadı. Fareden işaretçilere giriyorsunuz.
Ve bakın ben burada ayarladım. Fakat olmadı. Şimdi masa üstüne kopyaladık ya. Şimdi bunlardan birini seçiyorsunuz ki normal seçim olması lazım ilk. Göz ata tıklıyorsunuz. Masa üstüne tıklıyorsunuz. Daha sonra kopyaladığınız çıkar burada. Buna tıklıyorsunuz indirdiğiniz imleçe. Aç diyorsunuz ve tamam. Diğerlerine de aynı şekilde yapıyoruz. Ay. Ay. Ah. Neyse, subliminal de verdikten sonra böyle olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi olacak mı? Tamam dediğimizde açacak bu. İnanıyorum. Daha sonra şuraya gelelim. Evet. Yaptıktan sonra şöyle hepsine yapıyorsunuz. Yoksa neden hepsini yapıyorsunuz arkadaşlar? Onu da sorarsanız şimdi siz mesela normale yaptınız. Bu çıkıyor sizde veya indirdiğiniz bir şey. Daha sonra mesela Paint'e geldiniz, tıklayınca başka bir imleç görünür sizde. Fakat bunu yaparsanız gene veya farklı imleçler kullanırsanız başka imleçler indirip o çıkar, yani sizin ayarladığınız imleç çıkar. Onun mantığı bu. Pek anladığınızı sanmam ama ben onu anladım yani, çok kötü gözüküyor öyle yapınca da. Farklı imleçler. Bence. Neyse, mantığı anladınız arkadaşlar. 3 tane kalmış. CTRL C yapsaydık keşke ya, kopyala yapıştır. Ay. Üşenebilirsiniz tabii ki siz de bunu yapmaya. Ki ben şu anda öyle bir üşeniyorum ki arkadaşlar. Video bitince monitöre tekme atabilirim. O derece yani. Heh, tamam diyorsunuz ve ayarladığınız imleç çıkıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu ayarladım. Ve tamam diyoruz. Fakat bilgisayarınızı kapattıktan sonra bu benim olduğu gibi olmuştu sanırım o. Fare diyelim. Gene fareye bir girelim. Bakın hiç değişmiyor imleç. Hepsini ayarladım.
Arkadaşlar daha sonra tamam diyorsunuz. Şu kutucuğu iptal ederseniz de olur sanırım. Fakat iptal etmeyin bence. Daha sonra uygula diyoruz ve oluyor. Tamam diyoruz, çıkıyoruz ve artık ayarladığınız fare imleci hazır. Oyunlarda da aynı şekilde bu görünür. Havalı bir şekilde. Neyse. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki parkur mapleri gelecek. Abone olup like veya dislike atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın ve 9 abone nerede? 5 abone özel videom gelecek arkadaşlar, bir tane Minecraft'la. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.